Hepinize merhabalar. Bugün sınav stresi hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Sınav yaklaşıyor, biliyorum üç buçuk ay gibi bir şey kaldı ve hepiniz çok streslisiniz, çok gerginsiniz, çok heyecanlısınız. Fakat en başta şunu bileceğiz. Heyecan, gerginlik, kaygı, stres bize hiçbir şekilde başarı getirmeyecek arkadaşlar. Yapmamız gereken ilk şey stresimizi düzenleyebilmemiz lazım. Biz biliyoruz ki bu sadece üç buçuk aylık bir süreç. Üç buçuk aydan sonra bile stresimiz, sınavımız kalmayacak. Bunun bir kere en başta bilincine varın. Peki nasıl çalışacağım veya stresimi nasıl düzenleyeceğim? Bu soruları o kadar çok alıyorum ki bunun hakkında çok ufak bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar, stresimiz, kaygımız, şunu bilin. Stres ve kaygı biz yaşadıkça bağışıklık sistemimizi kapatacağız. Bağışıklık sistemimiz kapandıkça ne olacak? O hastalıklara kendimizi açacağız. Ruhsal depresyona, kaygı bozukluğuna bunları açmış olacağız. Biz bağışıklık sistemimizi kapatmamaya çalışacağız. Aklımıza gelen o iç sesimiz var ya bizim, şu kafamıza gelen düşüncelerimiz, işte bize yapamayacaksın, edemeyeceksin, başaramayacaksın gibi bir iç ses var değil mi hepimizin içinde? En başta onunla baş etmeniz lazım. Stresinizi azaltacak altın nokta, altın kural aslında budur. İç sesinizle baş etmeniz lazım. Eğer iç sesinizle baş edebilirseniz, mücadele edebilirseniz yüzde seksen halletmişsiniz demektir. İkinci ve en önemli noktalardan bir tanesi de hedefinizi belirlemeniz lazım. Peki ben hedefimi nasıl belirleyeceğim? Öncelikle gideceğiniz ya da seçeceğiniz mesleği bir kere belirleyin. Mesleği belirlediniz, tamam. Alternatif meslekleriniz de olması lazım. O alternatif mesleğinizi de belirlediniz, tamam. Okulunuzu, gideceğiniz okulunuzu, şehrinizi, şehrinizin etrafındaki yemek yiyebileceğiniz alanlara kadar araştırmanız lazım. Yani bu nedir? Gideceğim yurtta ben orada yapabilecek miyim? Yurtta kalabilecek miyim? Yurt ortamı nasıldır? Ona kadar araştırıyor olmanız lazım. Hedef bu şekilde belirlenir. Sadece gideceğim meslek ve okul değildir. Okulun etrafı, mesleğin alternatifleri ya da ben bu meslekten mezun olduktan sonra ne kadar kazanacağım? Oradaki ya da okuldaki hocaların bana katacağı şey ne? Ya da staj döneminde bana yardımcı olabilecekler mi? Bu tarz sorularınızla beraber hedefinizi belirlemeniz lazım. Üçüncü önemli nokta da nedir biliyor musunuz? Programlı çalışma arkadaşlar. Eğer bir program üzerinden ilerlemezseniz yaptığınız bütün çalışmalar yanar, biter. Hiçbir işe yaramaz. Günü güne çalışmanız lazım. Yani bu ne demek? Dershaneye gidiyorsunuz veya online ders yapıyorsunuz, online ders alıyorsunuz, tamam. Konu tekrarı. Matematikten bugün iki saatim vardı. iki saat bugün matematik konusunu öğrendik. İlk önce bir konu tekrarı. Konu tekrarından sonra altmış dakikada altmış soru. elli dakikada elli soru. Yani dakikada bir soru çözebilecek şekilde programınızı ayarlamanız lazım. Konu tekrarı çok önemli. Eğer konu tekrarı yapamazsanız, yapmazsanız çözdüğünüz soruların, testlerin hiçbir önemi yok sizin için. Yanlış çıksa ne fayda o zaman?
Hiçbir önemi yok. Bu yüzden konu tekrarı, konu tekrarından sonra dakikada bir soru çözecek şekilde düzenlemeniz lazım. Daha sonra yanlışlarınızı da tekrardan konu tekrarını tekrarlayıp yanlışlarınızın üzerine değinmeniz lazım. Programınızı ancak bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Sınavın sonucu her ne olursa olsun, iyi ya da kötü, bu bir ölüm değil, bu bir sorun değil. Her ne olursa olsun bunun ucunda ölüm var mı? Hayır, yok. O zaman ben ne yapacağım? Bu sene olmadı, seneye. Seneye olmadı, ondan sonraki sene. Vazgeçmeyeceğim. Çabalamayı, emek, emeklerimin boşa gitmesine izin vermeyeceğim. Hedefinizi belirlediğiniz takdirde düzenli bir ders çalışma programıyla zaten hedefinize ulaşacaksınız. Ama düzgün bir hedef, düzgün bir program zaten sizi başarıya götürecektir.